Free Teknoloji'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda T P-Link Archer V R altı yüz modem kurulumu hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Modem kurulumuna geçmeden önce modem bağlantılarınızın doğru yapılandırıldığından emin olmalısınız. Hatalı yapılan bağlantılarda modem üzerinde bulunan D S L ışığını sabitlenmeyeceği için bağlantı sağlanamayacaktır. Daha önceki yazılarımızda free teknoloji nokta com üzerinde T P-Link Archer V R altı yüz modem kurulumunu adım adım incelemiştik. İsterseniz aşağıdaki linklerden adım adım modem kurulumlarını inceleyebilirsiniz. Öncelikle modem kurulumumuzu şemaya uygun olarak yapılandırmamız gerekiyor. Yine aşağıdaki linklere bırakacağım. Modem kurulum şemasına oradan ulaşabilirsiniz. Modeminizin kutusu içerisinde arkadaşlar bir adet splitter çıkmaktadır. Splitter üzerinde line, P O N ve D S L bölümleri bulunmaktadır. Line bölümüne dışarıdan gelen ana hattın takılı olması gerekiyor. P O N bölümüne ev telefonunuzun bağlı olması gerekir. D S L bölümüne modeminizin arkasındaki D S L bağlantısıyla bağlantı yapılması gerekiyor. Hemen gösterelim D S L bağlantımızda. D S L bölümüne modem arkasındaki D S L bağlantısını yapılması gerekiyor. Eğer evinizde ev telefonu kullanmıyorsanız arada splitter kullanmanıza gerek bulunmuyor. Dışarıdan gelen ana hattı direkt olarak modeminizin arkasındaki A D S L bölümüne takabilirsiniz. Yani dışarıdan ya da prizden gelen hattı direkt olarak modeminizin arkasındaki D S L bölümüne takıyoruz arkadaşlar. Modem kurulumunu bilgisayar üzerinden yapılandırmanızı öneriyoruz. Eğer evinizde bir bilgisayarınız varsa modeminizin Ethernet portlarından birisiyle bilgisayarınızın Ethernet portunu bağlantı yaparak kurulum adımlarına geçebilirsiniz. Eğer evinizde bilgisayar kullanmıyorsanız cep telefonu üzerinden de kurulum gerçekleştirebiliyorsunuz. Kablosuz ağları tarattırdığınızda modeminizin altında yazan kablosuz ağ adını göreceksiniz ve şifresini girerek modem altındaki bağlantı yapabilirsiniz. Yine aşağıdaki linklere cep telefonu üzerinden kurulum adımlarını linkini bırakacağım. Buradan inceleyebilirsiniz. Modem bağlantı şemamız bu şekilde arkadaşlar. Kurulum adımlarına bu şekilde bağlantı yaptıysanız geçebiliriz. Web tarayıcınızın adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak Enter butonuna basalım. Web tarayıcımızın adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak Enter butonuna basalım. İlk kurulum sırasında karşımıza New Password ve Confirm Password olarak, e, şifre ekranı gelecektir arkadaşlar. Burada size yeni şifre belirlemenizi isteyen bir ekran geliyor. E, modemin şifresi hiç boş olduğu için siz kendiniz bir şifre belirliyorsunuz. İsterseniz admin yazarsanız, isterseniz de unutmayacağınız bir modem şifresi belirleyebilirsiniz. Save butonuna basarak kayıt ediyorsunuz. Daha sonrasındaki ekranda password olarak size bu yazmış olduğunuz şifreyi soran ekran gelecek. Yukarıda belirlediğiniz şifreyi yeni belirlediğiniz alana yazarsanız login yaptığınızda modeme giriş yapabilirsiniz. Eğer ilk açılışta yani yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bire giriş yaptığınız direkt password soruyorsa size öncelikle admin şifresini deneyin. Olmuyorsa modemin arkasında reset butonu vardır. Reset butonuna basılı tutarak modemi fabrika ayarlarına alabilirsiniz ve ilk kuruluma geçebilirsiniz bu şekilde yeni şifre belirleyerek.
Modem şifre adımlarını geçtiğinizi düşünüyorum. Yine aşağıdaki linklere resetleme buton işlemlerini bırakacağım. Her modemin resetleme adımları farklıdır. Aşağıdaki linkten inceleyerek modem resetleme nasıl yapılacağını öğrenebilirsiniz. Modemin arayüzüne ulaştığınızda arkadaşlar hızlı kurulum ekranı geliyor. Hızlı kurulum ekranında bölge olarak Türkiye seçiyoruz. Saat dilimi olarak normal şartlarda artı iki İstanbul seçilmesi gerekir. Fakat ülkemizde kış saati uygulaması kaldırıldığı için artı üç Bağdat, Kuveyt, Riyad bölümünü seçebilirsiniz. Birebir uyumlu olmasını istiyorsanız. Türkiye artı üç Bağdat, Kuveyt, Riyad bölümünü seçebiliyorsunuz. İleri butonuna basıyoruz. Karşımıza modemimiz otomatik olarak kullanmış olduğumuz altyapı değerlerini algılıyor arkadaşlar. A D S L mi V D S L mi otomatik olarak algılar. E, I S S listesi içerisinden kullanmış olduğunuz servis sağlayıcısına göre bir servis adı seçiyorsunuz. Örneğin Türk Telekom V D S L kullanıyorsunuz. Türk Telekom V D S L, Turkcell Superonline V D S L kullanıyorsanız burayı seçiyoruz. D-Smart V D S L burası, Vodafone V D S L burası, Millenicom V D S L burası. Çubuğu aşağı doğru kaydırdığınızda tüm servis sağlayıcıları görebilirsiniz. Eğer liste içerisinde kullanmış olduğunuz servis sağlayıcınız yoksa en altta diğer bölüm var. Diğer bölümü seçerek ilerleyebilirsiniz. Seçim işlemini yapıyoruz. İleri butonuna bastığımızda karşımıza bağlantı türünün olduğu ekran gelecektir arkadaşlar. Bu ekranda bağlantı türü P P P O E seçili olması gerekiyor. Kullanıcı adı ve parola bölümüne servis sağlayıcınızdan almış olduğunuz kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazmanız gerekiyor. Servis sağlayıcınızdan almış olduğunuz kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazmanız gerekiyor. Kullanıcı adının sonlarında arkadaşlar servis sağlayıcılara göre değişkenlik gösteren domain adları yer alır. Her servis sağlayıcının farklı bir domain adı vardır. Buradaki domain adının hatalı yazılması durumunda modem üzerindeki internet ışığı, e, yanmaz, modem I P almaz. Bu nedenle kullanıcı adı ve şifre hatası verir modem. Ekranınıza da kullanıcı adı ve şifre hatası gelebilir. Bu nedenle her servis sağlayıcının farklı domain adı var demiştik. E, isterseniz yine aşağıdaki linklerden web sayfamızdan servis sağlayıcılara ait domain adlarına ulaşabilirsiniz. Bakın size kısaca göstereyim. Gördüğünüz gibi her servis sağlayıcının farklı bir domain adı var. Kullanmış olduğunuz servis sağlayıcını buradan listeden bularak domain adını girebilirsiniz. Aşağıdaki linklere bırakacağım bunu. Kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazdıktan sonra şifreniz ve şifrenizi doğrula, yani aynı işlemleri yazıyorsunuz ve ileri butonuna basıyoruz. Karşımıza modemin kablosuz özellikleri, kablosuz ağ adı ve şifresini oluşturacağımız ekran geliyor. Modemimizin özellikleri arasında arkadaşlar iki nokta dört gigahertz ve beş gigahertz olmak üzere iki şekilde fre-, kablosuz frekans bandı var. Evinizde eğer beş gigahertz'lik bir kablosuz alıcı yoksa, yani cep telefonunuz beş gigahertz desteklemiyorsa ya da laptopunuz beş gigahertz desteklemiyorsa isterseniz buradaki kablosuz radyoyu etkinleştir seçeneğinin tikini kaldırarak, e, devre dışı bırakabilirsiniz.
Genellikle şu andaki tüm servis alıcılar ya da e, almış olduğunuz e, alıcıların hepsinde iki nokta dört gigahertz uyumu vardır. Ama beş gigahertz uyumu her, her cihazda yoktur. Yeni cihazlarda özellikle kullanılır. Eski cihazlarda bulunmayabilir. İkisi için de kablosuz S S I D ve parola bölümleri var. Kablosuz S S I D bölümüne kablosuz ağlarda görmek istediğiniz ismi yazıyorsunuz arkadaşlar. iki nokta dört gigahertz için ve beş gigahertz için. Parola bölümlerine yine kablosuz ağlardaki kullanmak istediğiniz şifreyi yazmanız gerekiyor. Şifrenizi şu şekilde belirlemeniz gerekir. Kablosuz ağ güvenliği için içerisinde bir büyük, bir küçük ve rakamlardan oluşacak şekilde en az sekiz haneli bir şifre seçerseniz kablosuz ağ güvenliğiniz etkinleşmiş olacaktır. Söylediğim gibi isterseniz etkinleştirebilirsiniz beş gigahertz, isterseniz de devre dışı bırakabilirsiniz ya da ikisini de etkin hale bırakıp kablosuz ağ adını ve şifresini girip ileri butonuna basabilirsiniz. Daha sonraki ekranda arkadaşlar kablosuz ayarlarınız başarılı şekilde değiştirildi. Lütfen kablosuz bağlantılar için belirlenen adlarını girin şeklinde seçenek geliyor. Burada e, yapmış olduğunuz değişiklikleri gösteren, kablosuz ağ adını ve şifresini gösteren ekran geliyor, tablo geliyor. Biz kurulumu kablolu olarak yapılandırdığımız için kablolu bir bağlantı kullanıyorum seçeneğini işaretliyoruz. Siz eğer kablosuz bir şifre ya kablosuz bir kurulum yaptıysanız, yani cep telefonu üzerinden ya da kablosuz olarak modeme bağlantı yaptıysanız bilgisayarın üzerinden, yeni kablosuz ayarlarını kullanarak başarılı bir şekilde router'a yeniden bağlandım seçeneğini işaretlemeniz gerekiyor. Burada çünkü seçimin hatalı yaparsanız modeminiz kurulum sırasında kopacağı için yapmış olduğunuz ayarları kaydetmeyecektir. Kablolu bir bağlantı kullanıyorum seçeneğini işaretliyorum ve ileri butonuna basıyorum. Karşıma bağlantı tablom geliyor. Bu tabloda gördüğünüz gibi modemimizin I P aldığını görüyoruz arkadaşlar. Bağlantı türü P P P O E, I P adresim. Burada eğer doğru yaptıysam ayarları modemimizin almış olduğu I P adresini göreceksiniz. Alt ağ maskesini göreceksiniz. Ağ geçidini göreceksiniz. E, hangi servis sağlayıcıyı kullanıyorsanız D N S sunucularını göreceksiniz. Bağlantı durumunu bağlantı olarak göreceksiniz. Kablosuz ağının etkin olduğunu göreceksiniz. Eğer burada hata yaptıysanız I P adresinin boş olduğunu göreceksiniz. Bağlantı durumunda başarısız olduğunu görebilirsiniz. Bu işlemleri yaptıktan sonra bitir butonuna basarak modem ayarlarınızı tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Modeminizin kurulumu bu şekilde arkadaşlar. T P-Link Archer V R altı yüz bin altı yüz megabit'e kadar modem kurulum bağlantısı bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Siz de isterseniz T P-Link Archer V R altı yüz modem kurulumunuzu videomuzdaki içerikleri inceleyerek kurulum yapabilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa aşağıdaki yorumlar bölümüne bırakabilirsiniz. Biz de elimizden geldiğince cevaplayabiliriz. Bir başka videoda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.